Merhaba arkadaşlar, Two Player hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün Hypixel serverında Sky Wars oynuyoruz. Solo Insane moda girdim. Hadi bakalım. Okçu kitini de seçtim. Çok iyi. Şunları şöyle al hemen. Tamam. Bala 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 bala. Bala. Bunun ilk bölümünü Tanay çekti. O videoyu da gitmek için sağ üstteki ünlem butonuna basıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bundan başlayalım mı? Abi zıplama alışkanlık oldu ha. Sinir oldum. Abi ne oluyor? Sinir oldum. Sen orada kal abi. Sen orada kal. Sen orada kal. Abi ne yapma. Abi yapma. Okunu yiyemeyeyim. Abi kafasını. Abi şunu bir atma artık. Atma. Şunu bir atma. Atma, anlıyor musun? 13 tane ok kaldı. Bak ilk önce sana geleceğim ha. Allah Allah. At lan hadi. At at. Al at. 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 Salak ya. Ulan Angut ölüyorum. Abi biri yol yaptı. Ulan Kürt. Abi bu da yol yapıyor. Abi siz cins misiniz? Ha? Cinslik mi var? Oo! <gasps> Oo, adam ne düşürdüm adamı. Adamı ne düşürdüm abi. Abi. Abi okum bitti, Allah kahretsin. O neydi? O ses neydi? O ses benden gelemez. Hoppala, aldık. Rahat kestik adamı ya. Abi adam geliyor. Abi geliyor, vallahi geliyor.
Abi dur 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 dur, çok iyi. Çok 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 çok. Abi mouse'un sesi biraz fazla gelmiş olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Abi seni böyle kesemeyeceğim. Sanki bizde abi şeyi çıkarttım. Allah adam. Abi. Düştü be, yes be. Abi çok leş gibi oynadım be. Adamı vuramadım. Gitti klik yapmaya çalışıyorum. Var mı? Pardon. Bir dakika. Abi 3 kişi kaldık. Skype açık kaldı ya. Hemen ortaya gidelim. Şöyle. Abi ortada kimse yok. İlk önce şuraya. Of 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 of. Abi bir dakika. Tamam abi. Bunu da yiyelim. Abi of, bak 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 bak. Bak. Abi şuraya da spam edelim şunu. Oo, power 5 tamam. GG. Abi neler çıkıyor abi. Abi neler çıkıyor. Bu ne? Abi artık oraya bile gitmek istemiyorum. Abi neredesiniz? Gelin bakayım buraya. Gel. Sen kaldın. Bir kişi daha var. Ha, ikisi de orada. Abi o ölecek ya. Abi ona Ender Pearl atalım. Şunu da giy. Başka giyeceğimiz bir şey yok. Abi kafasını da çıkart. Oo! Kestik. İnanamıyorum, kestik.
Of, acı çekerek öldüreceğim seni. Abi. Hop. GG. Evet. Arkadaşlar maraton tarzında yapalım hemen. Yeni bir ele gireyim hemen. Hadi. Hoppala, ilk galibiyetimizi aldık. Şöyle uçmadım. Bir dakika. Hemen soloya girelim. Okçu kitini tekrar seçelim. Tamam. Hadi bakalım bu elde kazanırız inşallah. Bap bap bap. Şöyle şunları da al ya. Ne olur ne olmaz dursun. Şunu şöyle üçe alalım. Başka alacağımız bir şey yok sanırım. Evet, yok. Abi. Bu kadar kazma bir insan. Yok. Ama bu videoda böyle yaptım ya. <laughs> Ay eyvallah. Aşağı düşüyordum lan. Gel abi. Abi ben nereye gideceğim? Allah düşmedi. Abi düş be. Allah aşkına düş be. Ama zehirlendik. Gel. Gel. Bay bay abi. Şunu şöyle kapatalım da. Adamda pyro kiti vardı sanırım. Abi şöyle şöyle hoppala. Geçelim hemen. Ana! Abi bak şöyle atamıyorum ya. Bundan sonra zıplamamaya karar verdim. Sen kime ok atıyorsun ha? Sen kime? Sen kime ok atıyorsun ha? Hı? Hı? Sen kime ok atıyorsun? Sen kime ok atıyorsun? Öleceksin. Aa, şu adamı düşürebilir miyim? Hadi be. Onu aşağı düşürdüm.
Abi fall damage yiyeceksin. Onunu satayım. Adama dedik. Kendimiz bir ton fall damage yedik. Arkamdan gelmesin de. Abi atamıyorum. Abi çok iyi abi. Abi dur, 3 kişi kaldı. Bir tanesi burada. Hoppa. Geçerim şöyle hoppala. Tamam abi. Şimdi gel. Gel abi gel. Abi diğer ortada sıkıntı ya. Harbi diyorum sıkıntı o ya. Adamda güç 3 yay var herhalde ya. Aşağıymış. Ne yapıyorsun abi? Abi böyle olmaz ki ya. Sinir ol. Aman mal. Abi sen kime yani oradan kartopu ne etki edecek? Etrafı mı kartopu süsleyecek? Abi bu adam deli. Adam deli çıktı aha. Harbi diyorum deli çıktı adam. Abi biz şöyle gidelim. Düşersek de düşeriz yani. Yapacak bir şey yok. Düşersek de düşeriz. Zaten eninde sonunda öleceğiz. 7 tane bloğum kaldı. Yani bizde de ok var kardeşim. Bizde de ok var. Ah! Ana ok kayboldu. Oha! Gidiyordum vallahi gidiyordum.
Abi. Tanay bir dakika ya. Abi ölmüşüm ya. Zaten ölecektim. Tamam arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.